Kendi yaptığın kağıttan helikopteri elinden bıraktığında yere ulaşana kadar yavaşça dönecektir. Bu videomuzda en kolay kağıttan helikopter yapımını tüm detayları ile açıkladık. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olup yorum yapınız. Hazırsan başlıyoruz. Kağıttan helikopter nasıl yapılır? Yaklaşık 7 cm genişliğinde ve 18 cm uzunluğunda dikdörtgen bir kağıt kesin. İsterseniz helikopterin tasarımı için kağıdın ortasından uzunlamasına ve enine bir çizgi çizin. Kağıdınızı uzunlamasına ikiye katladıktan sonra açın ve düz bir şekilde yerleştirin. Kağıdınızın uzunlamasına katladığınız yerin yarısından biraz daha azını kesin. Bu helikopterinizin kanatları olacaktır. Kağıdın uzunluğunun yarısından orta çizgiye doğru iki küçük kesim daha yapın. Bu kesimler ilk kesimin bittiği yerin yaklaşık 1,5 cm altında olmalıdır. Kağıdı karşılıklı olacak ve birbirine değmeyecek şekilde kesin. Alt bölümlerin her ikisini de katlayın. Orta çizgiye doğru yaptığınız yatay kesimlerin hemen altındaki alanı merkeze doğru katlayın. Bu kıvrımlar helikopterinizin altını oluşturacak ve sonunda ataş tarafından düz tutulacaktır. Kağıdınızı yarıya kadar uzunlamasına kestiğinizde oluşan üst kanatçıkları katlayın. Kağıdın her iki yanında bir kanat olacak şekilde, her ikisi de aşağı katlanmalı ve zıt yönlerde olmalıdır. Helikopterin en altına bir ataş ekleyin. Taş, alt kanatları kapalı tutmak ve helikoptere biraz ağırlık eklemek için gereklidir. Kağıttan helikopter yapımını bitirdiniz. Helikopterinizi çeşitli yüksekliklerden bırakın. Kağıttan helikopteriniz yere dönerek inmelidir. Kağıttan basit helikopter nasıl yapılır? Bunun için yalnızca bir adet 12 santim eninde 18 santim boyunda kağıda ve ataşa ihtiyacınız olacak. Kağıdı uzunlamasına ikiye katlayın. Parmağınızla veya atacınızın kenarıyla kağıdı katladıktan sonra tekrar uzunlamasına ikiye katlayın. Kağıdınızı önceki katlamanın tersi yönünde yarıya katlayın. Kağıdın uzun olan tarafının uçlarını 2,5 santim aşağı katlayın. Önce bir tarafı katlayın ve ardından diğer tarafı katlayabilmek için kağıdı ters çevirin. Kağıt helikopterinize biraz ağırlık vermek için altına bir ataş takın. Helikopterinizi yerden en az birkaç metre yukarıdan bırakın. Bir helikopter gibi yere yavaşça dönerek inmelidir. Kağıttan helikopterinizi tamamladınız, iyi eğlenceler. Kendin Yap videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.